Değerli dostlar, 11. soruyla devam edelim. Ahmet bir işi yalnız başına A günde, Bülent aynı işi yalnız başına B günde, Cemil aynı işi yalnız başına C günde yapmaktadır. Bu üç kişinin yaptıkları işle ilgili şunlar bilinmektedir. Ahmet ile Bülent birlikte işi 18 günde yapıyor. Cemil ile Bülent birlikte işi 15 günde yapıyor. Ahmet ile Cemil birlikte işi 20 günde yapıyor. Arkadaşlar işi bitirme süreleri küçükten büyüğe sıralanışını istiyor. Peki. Arka sayfa geçelim arkadaşlar. Şöyle 1 bölü A 1 bölü B eşittir 1 bölü 18. Evet, 1 bölü 18. Aynı şekilde şunları yazmışım. Şurada paydaları 180'den eşitlendiği için 180'e eşitledim. Değerli dostlar, bütün paydalar aynı mı? Aynı. O halde şuradaki ifade yani 1 bölü C artı 1 bölü B hem şuradan hem şundan büyüktür hem de şuradaki ifadeden büyüktür. Neden? Çünkü şurada 12 bölü 180, diğeri ise 10 bölü 180'dir. Evet, 1 bölü C artı 1 bölü B büyüktür 1 bölü A artı 1 bölü B'den. Evet, buradan 1 bölü C büyüktür 1 bölü A. Evet arkadaşlar, ters çevirirsek C küçüktür işareti şu aradaki büyüktür işareti de ters olacak değil mi? A'dır. A küçüktür. C'yi bulduk. Aynı şekilde şunları karşılaştıralım. 1 bölü 1 bölü A artı 1 bölü B yani 10 büyük değil midir 9'dan? O halde büyüktür 1 bölü A artı 1 bölü C. Evet, şunlar birbirini götürür değerli dostlar. 1 bölü B büyüktür 1 bölü C'den.
Tam tersini çevirirsek arkadaşlar B küçüktür C. Evet. C küçüktür A'dan, B de küçüktür C çıktı arkadaşlar. Yani C küçüktür A'dan, B de küçüktür C'den bulduk. Bakalım hangi şıklar mevcut. Arkadaşlar cevap C şıkkı.